Raskol. Bekle geliyorum Raskol. Arkadaşlar Raskol'ün bakın kulübenin üstüne çıkıyor. Ayağı ne kadar iyi ki. Bu hayvan. Bu hayvan gel. Raskol gel. Gel oğlum bakalım. Konuşma kiti. Gel oğlum bakayım. Gel oğlum Raskol gel bakayım. Sen öyle sıkıştın oraya. Gel oğlum. O, dur bakayım bakayım. Hani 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 uşağım benim. Hani uşağım benim dur. Dur Raskol, dur Raskol. Raskol, dur, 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 dur. Dur Raskol. Tamam tamam dur. Hı. Of. Kulu. Aferin oğluma benim. Aferin benim oğluma. Dur, dur. Tamam. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar Raskol'ün ayağı iyi ama şöyle bir mevzu var. Ayağı e, her tarafa girdiği için yani mikrop kapmasın diye biz onu şey yapıyoruz. E, ilaçlıyoruz tekrar. Yani kilosu da fena sayılmaz. Yaz. Ama e, şu an on aylık oldu mu ya? on aylık mı? dokuz ayı bitirdi, on ayına girdi. on ayını bitirecek herhalde. on ayını bitirecek. Yani iyi bir ivme yakaladı arkadaşlar ama tabii bu ayağındaki sorun biraz e, o dönemi iştahsız atlattı arkadaşlar. Hele ki antibiyotik verdiğimiz zaman yemeğini yiyordu, kusuyordu, yiyordu, kusuyordu. Biraz da zayıfladı. Şu an iyi, kusma işi bitti artık, antibiyotik tedavisi bitti. İğne yapmıyoruz artık. Ama tabii o ara biraz daha, yani zaten zayıftı. Bir, biraz daha zayıfladı. Ama şimdi toparlıyor. Yani bakın kemikleri de yani belli olmuyor herhalde ama şöyle e, şişme yaptığı zaman kalın bir köpek olacağını buradan anlıyoruz. Boyu da olacak herhalde. Boynu çok uzun zaten. Şu boyuna bakın. Yani Baron'la Al Capone'a göre daha uzun bir boyun yapısı var. E, kafası daha sivri. Aslında kangala benzeyen bir köpek bunlar. Çok da uysal. E, insana karşı çok merhametli. Yani şurada canlı ameliyat yapsak biz bir şey demiyor bize. Orada biliyorsunuz. Görmüşsünüzdür. Canlı canlı ameliyat ettik.
Şimdi e, burada biraz tutuyorum onu arkadaşlar. Yukarısı çünkü yukarısı ıslak oluyor. Çok ıslağa basmasın diye. Baksana sineklere ya. Şu sinek tuzağını hemen şimdi bugün yapalım. Onu bir bakayım. Evet. Kara. Aferin oğlum. Ya Bella şimdi geliyorum. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar.